Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle tyt coğrafya deneme sınavını çözeceğiz. 5'te 5 yapmaya hazır olun. Ve arkadaşlar biz bu sorularımızı Pelikan Yayıncılığın hazırladığı tyt coğrafya deneme sınavı kitabından aldık. Siz de soruların tamamını görebilmek için kitabı alabilirsiniz. Umarım faydalı olacağını düşünüyorum sizler için arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? ÖSYM'de özellikle TYT coğrafyada soru kaçırmamak adına lütfen arkadaşlar söylediğim şeyleri not alın. Bunlar karşınıza sınavda gelebilir. Hemen ne yapıyoruz? Hız kesmeden başlıyoruz sorularımıza. 5'te 5 yapmaya hazır olun. Birinci sorumuz arkadaşlar. Diyor ki birinci sorumuz. Yeryüzü şekillerinin engebesinin fazla olduğu bölgelerde gerçek mesafe ile kuş uçumu mesafe arasındaki fark fazladır. Peki bunlar kavramlar. Gerçek mesafe nedir? Kuş uçumu mesafe nedir arkadaşlar? Şöyle ki bir dağ düşünün şöyle. Burası bizim dağımız olsun. Bu dağ arkadaşlar gerçek mesafesi kaçtır gerçek yükseltisi? Atıyorum 2000 metre. Bu benim dağın yükseltisi olan 2000 metrelik bir mesafe benim gerçek mesafemdir. Kuş uçumu mesafe dediğimiz mesafe ise 0 metredir. Yani deniz seviyesidir. Yani her yeri dümdüz kabul ediyoruz arkadaşlar. O zaman gerçek mesafe ne kadar fazla olursa ikisi arasındaki fark da o kadar artar. Hemen bakalım sorumuzda ne diyor? Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen doğrultulardan hangilerinde gerçek mesafe ile kuş uçuşu mesafe arasındaki fark fazladır demiş. O zaman arkadaşlar ne olacak? Yükselti fazla olacak. O zaman yükselti fazla olacaksa burası dağlık bir alan olacak mı? Kesinlikle dağlık bir alan olacak. O zaman bakıyorum. Bir numara. Evet, bir numaraya baktığım zaman burası arkadaşlar Ergene Havzası. Düz bir yer burası. Karasal iklimin hüküm sürdüğü bir yerdir diyeceğiz. Hem haritayı öğrenelim hem de harita üzerinde yerlere bakalım. Burası Ergene Havzası. Burada yok. Hemen ikiye bakıyorum. Tuz Gölü ve çevresi. Burası düz alandır. Kuraklığın şiddetli olduğu yerlerdir. Düz alan olduğu için ben burayı da alamam. Biri de alamıyorum. 3'e bakıyorum. Evet, burada ne var? Burada arkadaşlar şu şekilde giden bir Toros Dağları vardır. 3 numara Toros Dağları içerisinde, yani dağlık bir alandır. O yüzden 3 numarayı ben alabilirim. Peki 4 numaraya baktığımız zaman özellikle dağlık alanlarda Doğu Karadeniz dağlarının olduğu yerlerdir. Kaçkar dağları vardır. Dağlık bir alansa o zaman yüksek bir yerdir diyeceğiz. O yüzden 4'ü de alacağız. Cevabımız burada 3 ve 4 olacak. Hemen 5'e bakalım. 5 de yaklaşık Şanlıurfa arkadaşlar. Burası düzdür. Dağlık alanlar şöyle uzanır burada. Şu şekilde uzanır. Güneydoğu Anadolu düz bir yerdir diyeceğiz. Türkiye'de en düz bölgemiz arkadaşlar Güneydoğu Anadolu'dur. Yükseltisi en az olan bölgemiz ise Marmara'dır. Lütfen bu bilgileri unutmayalım, not alalım arkadaşlar. Bakın birinci sorumuz bu şekildeydi. Kolay bir soruydu.
İkinci sorumuza bakıyoruz. Nüfus piramitleri. Bu sene 2022 TYT'de nüfus piramitlerinden soru gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle nüfusta dağılış veya nüfus piramitleriyle ilgili bir soru gelebilir. Bakıyorum hemen. Diyor ki nüfus piramidi incelendiğinde bu ülkeyle ilgili hangisi söylenebilir? Arkadaşlar nüfus piramidini nasıl inceleyeceksiniz? Şöyle bakın, ilk başta tabana bakın. Tabana bakıyorum, bunun tabanı geniş. O zaman tabanı genişse doğum oranı fazla. Çünkü burada 15 yaş altı nüfus fazla. Doğum oranı fazlaysa genç nüfus fazla. Genç nüfus fazlaysa bir yerde arkadaşlar 65 yaş üstü nüfus azdır. Yani yaşlı nüfus azdır. O zaman bakın şu kodlamayı lütfen yapın. Bir ülkede genç nüfus fazlaysa gelişmemiştir. Yaşlı nüfus fazlaysa gelişmiştir diyeceğiz. Lütfen bunu unutmayın. Tekrar ediyorum. Genç nüfus fazlaysa gelişmemiş, yaşlı nüfus fazlaysa gelişmiştir. Hemen bakalım hangisi söylenebilir diyor. Doğum oranı düşüktür. Bunu söyleyemem. Neden? Çünkü tabana bakıyorum. Tabanı geniş. Tabanı genişse o zaman doğum oranı düşük değil, yüksektir diyeceğiz. Nüfus artışı hızı yüksektir. İşte ben bunu söylerim kesinlikle. Bursa olacak cevabımız. Ortanca yaş yüksektir. Hayır arkadaşlar. Burada yaşlı nüfus oranı az olduğu için ortanca yaş yüksek değil, düşüktür diyeceğiz. Bakın genç bağımlı nüfus azdır diyor. Hayır. Genç bağımlı nüfus şurası arkadaşlar. 15 yaş altına 0-15 yaş genç bağımlı nüfus. Burada düşük mü? Hayır, yüksektir diyeceğiz. Bu da gitti. Okur yazar oranı yüksektir. Arkadaşlar daha yeni ne dedim? Genç nüfus fazlaysa gelişmemiştir. Gelişmemiş bir ülkede okur yazar oranında düşüktür diyeceğiz arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay bir soru. 10-15 saniyede 20 saniyede yapabileceğiniz bir soru. Bu tarz sorular kolay gibi geliyor ama ÖSYM'de bu tarz sorular soruyor arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Tekrar edelim. Devam ediyorum 3. sorumla. Tsunami. Arkadaşlar bu sene doğal afetlerden tsunami, erozyon karşınıza gelebilir, heyelan gelebilir. Bu 3-4 doğal afete dikkat edin. Tsunami, erozyon, heyelan gibi doğal afetler gelebilir. Tsunami olayı ve bunun sonucunda yapılması gerekenlerle ilgili hangisi yanlıştır? Bu soru arkadaşlar 2021 MSÜ sınavında çıkmış. Bu sene 2022'de çıkmış, pardon, son yıl. 2022'de depremlerle ilgili bir soru sordular. Yine tsunami ile ilgili soruda gelebilme ihtimali var. Diyor ki depremden sonra deniz seviyesinde çekilmenin olması tsunami'nin gerçekleşebileceğini gösterir. Kesinlikle arkadaşlar. Deniz çekilir. Çekildikten sonra tekrar bir hızlı şekilde dalga büyüyerek ilerler. Ben buna ne derim? Tsunami derim. Devam ediyorum. Can ve mal kaybını azaltmak için erken uyarı sistemleri kurulmalıdır. Doğrudur arkadaşlar. Niye? Çünkü buraya baktığımız zaman erken uyarı sistemi, bakın yukarıda söylüyor. Yukarıda ne diyor? Deniz çekiliyor. Deniz çekiliyorsa o zaman burada depremden sonra tsunami'nin olabileceğini işarettir. Erken uyarı sistemi kurulmalıdır diyeceğiz arkadaşlar. Başka baktığımız zaman Tsunami olayın en çok iç denizlerde olur. Hayır arkadaşlar, iç denizlerde olmaz tsunami. Mesela Akdeniz bir iç denizdir. Çok fazla tsunami görülmez. Ama baktığımız zaman arkadaşlar bizim ülkemizde değil de dünyada özellikle kıyı denizlerinde ve okyanuslarda en fazla tsunami görülür. Bu yanlıştır diyeceğiz. Burada iç denizler değildir. Türkiye'de tsunami görülür mü? Kesinlikle görülür arkadaşlar. Şimdiye kadar ülkemizde 100'ün üzerinde tsunami olmuştur. En son tsunami de İzmir depreminde 2020 yılında gerçekleşen İzmir depreminde tsunami olmuştu. Bizim ülkemizde tsunami riskinin en yüksek olduğu bölgemiz ise Marmara'dır diyeceğiz. Devam ediyorum. Depremden sonra kıyılardan uzaklaşmalı ve mümkün olduğunca yüksek yerlere çıkılmalıdır ki bunun en net örneğini de 2011 yılında Japonya'da yaşanan tsunami'de görüyoruz. İnsanlar yükseklere kaçıştı. Niye? Çünkü dalgalardan kaçmak için. Baktığımız zaman tsunami arkadaşlar sadece depremin sonucu değildir. Volkanik patlamalarda tsunami'ye sebep olur diyeceğiz arkadaşlar. Bir soru, birçok bilgi. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzda. Evet, bu arkadaşlar dış kuvvetlerle ilgili bir soru gelebileceğini düşünüyorum ben ve bu dış kuvvetlerde gelebilecek soru akarsulardan gelebilir. Lütfen akarsuları bir tekrar edin hemen. Bugün yapacağınız en temel iş akarsuyu tekrar etmek olsun. Ülkemizde bu yeryüzü şeklinin bölge ile ilgili hangisi doğru olmaz? Bu ne arkadaşlar? Peri bacası. Bakıyorum. Nevşehir çevresinde görülür ki doğrudur. Ayrıntı bir bilgi. Daha çok AYT'de karşınıza gelir. Sadece Nevşehir çevresinde yoktur arkadaşlar. Peri bacası mesela Manisa'da peri bacası vardır. Manisa'da. Manisa'daki peri bacasının adı Kula peri bacaları ya da diğer bir ifadeyle Kula Dokya. Başka nerede var? Van'da var arkadaşlar. Van'daki ismi de Vana Dokya. Bu şekilde isimler verilmiş burada. Baktığımız zaman bir de arkadaşlar nerede var? Erzurum'da var. Erzurum'daki de Narman peri bacaları. Diğer bir ifadeyle kırmızı peri bacaları diyeceğiz. Arazi kolay aşınan volkan tüfü bulunur. Evet. Alt tarafı arkadaşlar sel sularıyla, bakın sakın unutmayın, peri bacasını oluşturan temel etmen sel sularıdır. Yani akarsudur. Lütfen bunu unutmayın. Hepimiz rüzgar diye biliyoruz ama rüzgar değil arkadaşlar. Temel etken nedir diye sorarsa kesinlikle akarsu diyeceksiniz. Kesinlikle akarsu. Volkan tüfü vardır. Bu oluşumun ortaya çıkmasında arazide erozyon olayının fazla olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman erozyon olayı fazladır. Çünkü burada bir aşınma var. Sel suları ya da rüzgarlarla aşınma vardır. En temel tabii ki de sel suları. Biz buna zaten erozyon deriz ve bu da doğrudur. Topraklar tarımsal faaliyetler için elverişsizdir. Yanlış. Volkanik faaliyetlerin oluşturduğu topraklar elverişli topraklardır. Özellikle patates tarımının yaygın olduğu topraklardır diyeceğiz. Ve bu topraklar volkanik topraklardır. Volkanik topraklarda tarıma elverişli topraklardır diyorum ki volkanik aktivite gerçekleşmiştir. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkı.
Gelelim son soruya arkadaşlar. Son sorumuzda nemle ilgili bir soru. Diyor ki bir hava kütlesinin mutlak nemi ile maksimum nemi arasındaki fark az ise ne demek istiyor hocam burada? Bakın arkadaşlar şöyle bir şeyimiz olsun. Bir kasemiz olsun şurada. Şuna baktığımız zaman bunun içerisindeki arkadaşlar nem miktarı atıyorum şu kadar bir nemimiz olsun. Ve bunun içerisinde bir suyla doldurduğunuzu düşünün. Burası arkadaşlar bizim mutlak nemimiz. Yani yüzde kaçlık olsun burası? 60'lık bir mutlak nemimiz var diyelim. Toplam alabileceği en yüksek nem miktarı da benim kaçtır? %100'dür diyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yağışın oluşabilmesi için ne olması lazım? Mutlak nemin maksimum neme eşit ya da mutlak nemin maksimum nemi geçmesi lazım. Yani bağıl nemin %100 olması lazım burada. Nasıl %100 olur? Eğer mutlak nemle bağıl nem maksimum nem arasında fark yoksa bağıl nem %100 olur arkadaşlar. O zaman burada fark az ise yağış olasılığı yüksektir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Nem açığı azdır. Kesinlikle doğru. Neden? Çünkü bakın 60, 100, %40'lık bir nem açığı var. Eğer bu 60 değil de 20 olsaydı %80'lik bir nem açığı olurdu. Nem açığı fazla ise yağış oluşma ihtimali azdır arkadaşlar diyeceğiz. Sıcaklık ortalaması yüksektir. Bunu tam olarak söyleyemem. Cevabımız yalnız 3. Arkadaşlar nem konusunu kısaca tekrar ediyorum. Mutlak nem havadaki nem miktarı. Çok önemli değil bu. Maksimum nem. Bakın unutmayın. Aklınızı hemen kazıyın. Maksimum nem eşittir sıcaklık. Maksimum nem eşittir sıcaklık. Sıcaklık yüksekse maksimum nem yüksek. Sıcaklık düşükse maksimum nem düşük. Sıcaklık en yüksek nerede dünyada? Çölde. O zaman maksimum nem en fazla nerededir? Çöldedir arkadaşlar. Bir diğer nemimiz bağıl nem. Bağıl nem eşittir yağış. Bağıl nem eşittir yağış. Yağış fazlaysa bağıl nem yüksek. Yağış azsa bağıl nem düşüktür diyeceğiz arkadaşlar burada. Lütfen bunları unutmayalım. Karşımıza soru ihtimali yüksek çıkabilir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, 5 sorumuzda sizlerle çözdük. Deneme sınavlarımızın devamı gelecektir arkadaşlar. Ama sizden bir ricam var. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Maalesef ki kanalımızı izleyenlerin %80'i %90'ı takip etmiyor. Bize destek olabilmek için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.